Geçen ders. <laughs> Evet, başlayalım çeviriye şimdi. Il 17 marzo 1861, 68, 78, bakın şey 1 ve 8'in telaffuzları birleşiyor. Nasce il Regno d'Italia 1861'de, 17 Mart 1861'de İtalyan Krallığı doğuyor. Con capitale Torino, başkent Torino ile İtalyan Krallığı doğuyor. Il re è Vittorio Emanuele II di Savoia. Kralımız da ikinci Savoia Kralı 2. Vittorio Emanuele. All'unità della penisola, penisola, isola, ada. Penisola, yarımada. Türkiye'de mesela una penisola. All'unità della penisola mancano ancora il Veneto, Trento e Trieste. Yani yarımadanın birleşmesine hala ne eksik? Veneto, Trento ve Trieste eksik. Che dipendono dall'Austria. Çünkü bunlar hala neye bağlılar? Avusturya'ya bağlılar bu dönemde. Dipendere, bağlı olmak. E lo Stato della Chiesa con Roma ve aynı zamanda da kilise devleti olan Roma'ya bağlılar. Il nuovo regno ha 22 milioni di abitanti. Yeni kraliyetin 22 milyon yaşayanı var. Il 78% dei quali, yani bunların, bu 22 milyonun %78'i, hepsi değil bir kısmı, non sa né leggere né scrivere, ne yazmayı ne de okumayı bilmiyorlar. Biliyorlar ya da ne yazmayı biliyorlar ne okumayı biliyorlar. La maggioranza della popolazione vive in campagna. Nüfusun büyük bir bölümü kırsalda yaşıyor. Perché l'agricoltura è quasi l'unica attività economica. Çünkü tarım neredeyse tek ekonomik etkinlik. Şunu biraz daha şey yapalım mı? Anlamaya çalışalım mı? Yani nasıl yaptığımı, nasıl çevirdiğimi anladınız mı? Dei quali derken.